Rahat. Hazır ol. Muay Thai. Çok güzel. Yapıyor hakem. Mavi köşenin kontrollerini yapıyor. Avuç içinde yabancı bir cisim var mı? Havalarda yabancı bir cisim var mı? Kontrollerini yaptı.
İkinci round. Jump.
Yakın dur, yakın dur. Evet. Biraz uzak, yakın mücadele veriyorlar. Tayland boksu 2000 yıllık geçmişi olan bir spor.
Yut. Yek. Yek.
Evet.
Yut.
Evet, hakem dedi.
Yek. Jump.
Arkadaşımız soğukkanlılığını koruyor. Evet. Dirsek vuruşları oldu.
Yut.
Evet. Çok.
Jump.
Ülkemizde hızla yayılan bir spor. Gerçekten harika bir müsabaka yönetiyor.
İkinci roundu bir göster hakem.
İkinci round. Jump.
Çok güzel. İkinci roundda yan hakemlerden okey almadı. Çok güzel. Dövüşçüler bir harika. Arenada dövüşçü, ringlerde dövüşçüdür artık.
Yut. Yek. Yek.
Hakem komut. Diğer hakem arkadaşlar pür dikkat maç izliyorlar. Bu anı kaçırmak istemiyorlar. Adaletten şaşırmak adına. Çok iyi vuruşları. Üste getirmeli. Medya.
Kemal hocam saymayı göster.
Evet, evet. Evet. Çok güzel. Harika.
Şöyle yan yana.
Tamam.
Düşmeyi göster. Düştü.
İstiyorsunuz ya. Kim atıyorsun? Mehmet sen düşüyorsun.
Düş.
Evet. Düştü. Hakem geldi. Hakem burada duruyor. Evet. Bir. Nin. Sin. Sa. Et. Pet. Dövüşçü kan dolaşımı tamamladı. Kendine geldi.
Elini kaldır.
Evet.
Bu sefer şey olsun.
Evet. Evet.
Bu düşsün.
Evet. Tamam. Diğeri yapıyor. Evet.
Diğer yapsın.
Evet. Ben çok. Evet.
Aklımıza şöyle geldi. İşte buradaki çaba ve mücadelemizde hoca görünce yani bu kabiliyetin bizde olduğunu gördü ve bize hakem olur musunuz diye sordu. Biz de tabii ki hocam neden olmasın, zaten spor seven bir insanım ben. Yani 5 falan yapıyorum, 5 yıldır falan. 2 yıl fitness yaptım. Geri kalan işte bu zamanda bu şekilde. Seviyorum dövüş sanatlarını.
Hakemlikte de tabii ki ilerlemek, yani güzel yerlere gelmek istiyoruz. Mesela ulusal olmak istiyoruz mesela. Şu an Maytam, Kickbox Maytam hakemliği yapıyoruz. Türkiye çapında şu an. Yani onlarla beraber çalışmak, beraber ortamı, aynı ortamı paylaşmak bence çok hoş. Kickbox'tan artık kalan şeylerde cumartesi ve pazar günleri buraya geliyoruz ve hakemlik çalışıyoruz. Kız kardeşlerimle beraber. Çok eğlenceli, güzel geçiyor. Bir şeyler veriyoruz kendimize, öğreniyoruz. Yani çok hoş, ben çok seviyorum yani. Bursa'dan seminere gelen hocalar çok şaşırmıştı. Biz ilk kez görüyoruz böyle bir şey demişti. Hocalarımız söylemişti, bunlar dört kız kardeş ve hakem olmak istiyorlar. Hocalarımız çok şaşırmıştı ve çok mutlu olmuşlardı yani.
Ben zaten sporu biraz seven bir insanım. Ondan sonra gidelim kayıt olalım dedik. Sağ olsun Ekrem Hoca da yardımcımız oldu. Biz de işte işlemlerimizi yaptırdık. Yani hakem adayı olduk çok şükür.
Nasıl bir duygu? Ben valla zevk alıyorum. Çalıştıran arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Yönetimin hepsine de teşekkür ediyorum. Çocuklarım da disiplinli bir şekilde devamlı bu işi takip edip geliyorlar. Ara vermeden.
4, 5, 6, 7, 8.
Bak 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 hakeme bak. Evet bakıyor. Kalk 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 kalk, sen daha dövüşçüsün. Evet çok güzel. Dövüşçü tekme alır düşer. Hiç önemli değil. Çok güzel.
Belden tutma yok.
Çok güzel. Yan hakemin hemen eksi puan verdiler. Evet. Çok güzel. Evet böyle bir olay yok. Çok güzel.
Tutmak yok.
Çok güzel. Yan hakemler eksi puan verdi hemen. Hep verdiler. Puanlarını düşürüyorlar.
Ayağını tut çek, ayağını tut çek. Çek, çek, çek. Çek ayağını.
Evet. Kural dışı bir saldırı var. Hakem arkadaşım gördü, tutma dedi. Ama bunlar hep yan hakem eksi olarak yazıyorlar. Yarın da maçımız var Ömer abi. Hakem arkadaşlar.